Efendim çok teşekkür ederim. Kime teşekkür ederim? Ee, yüz bin aboneye teşekkür ederim. Yani YouTube'da yüz bin tane birbirinden değerli tanımadığım ama aslında içten tanış olduğum insanlara teşekkür ederim. Ee, beni değer bulup yaptıklarıma değer verip izledikleri, takip ettikleri için. Tabii illa abone olmanız şart değil. Abone olmayıp da beni takip edenlere de teşekkür ederim. Ee, çok zorlu bir süreçmiş meğer bu. Abone. Ee, çok değer veriyor musunuz derseniz değer vermek değil bu. Değer görmenin getirdiği bir e, sevinç diyelim. Çünkü şaşılası olan şey şu. Bir yandan e, çok affedersiniz, bağışlayın beni ne olur, kabalaşmak için söylemiyorum. E, kıçından gaz çıkartıp yakan çocuğu izleyen o milyonlar da var. Ya da ona benzer abuk subuk videolar izleyen milyonlar da var. Belki onlar haklıdır, bilemiyorum. Bir de benim gibi naçizane mesela Ünsal Ünlü gibi, Yeliz Koray gibi, e, Murat Sevinç gibi görüntüsüyle, sesiyle, yazısıyla, e, işte moda sahnesinde Kemal Aydoğan gibi, oradaki oyuncu arkadaşlarım gibi e, sanatla ses verip farkındalık yaratmaya, yeni pencereler açmaya, olanı değil olması gerekeni göstermeye ya da olanı gösterirken olması gerekenin de kapısını aralamaya, size yalan söylememeye özen gösteren insanlar da e, var bu dünyada ve bunlar bana sorarsanız daha değerli. Kendimi bir yere koyarak söylemiyorum. Beni gömün, beni çöpe atın ama ne olur e, bir şeyi izlerken ya da bir şeyi okurken, değerlendirirken niyesini, nedenini, nasılını sorun. Kim söylüyor bir, niye söylüyor iki, bundan bunun bir çıkarı var mı, bir hesabı var mı? Çünkü söylenen söz güzel de olsa kimi zaman aslında e, söyleyenin belki kendisini örtmesi için bir kılıf da olabiliyor. Bunu söylerken kendimi de bunun içerisine koyun diye söylüyorum. Belki ben de bir görüntünün arkasında kendimi saklamaya çalışıyorumdur. Benden de şüphe edin. Herkesten şüphe edin. Ama bunu bir kötücül bakışla değil, gerçeği anlamak için, sorgulamak için. Çünkü sorgulamaya ihtiyacımız var. O kadar ötekilerimiz ve berikilerimiz var ki her kendi takımını tutan diğerinin lanet olası olduğunu düşünüyor. Ve her lanet olası dediğimizde bizim hakkımızda lanet olası deyimini kullanıyor. Bizler lanet olası insanlar değiliz. Sağda ya da solda, daha aşırısında ya da daha aşırısında olanlar. Belki arayışlardayız, belki başka kapılar açma çabası içerisindeyiz. Ama şunu ne olur unutmayın.
E, gerçeği arayanlar değerli insanlardır, değerli varlıklardır. Gerçeğin peşinde koşanlar, e, hakikatin penceresini açmaya çalışanlar. Ben size bir söz vermiştim, hala sözümün arkasındayım. Eğer aksini iddia eden varsa lütfen söylesin. Sizlere yalan söylemeyeceğim demiştim. Yalan söylemeyeceğimin taahhüdünü yeniliyorum. yüz bininci YouTube abonesinden sonra. Yalan söylemeyeceğim. Eksik söyleyebilirim. Yanlış da söyleyebilirim. Kimi zaman bazı konularda cahil olabilirim. Hepsine kabulüm. Çünkü cehalet zaten cahilin bildiği bir şey olsa cahil olmaz. Bazı konularda cehaletimiz olabilir, eksikliğimiz olabilir, yanlışlığımız olabilir. Ama şunu unutmayın. Yalan söylemeyeceğime dair söz vermiştim. Bugün de taahhüdümü tazeliyorum. Sizlere asla yalan söylemeyeceğim. Her ne olursa olsun. Ama şunu da unutmayın. Hani olur ya bazen böyle sıkıştırmalar. Peki sen şunu da söylemeyecek misin falan gibi. Beni bir şeye zorlamayın ama benden yalan söz duymayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Ee, Ünsal Ünlü kardeşimin de bir an önce yüz bin olmasını arzu ediyorum. Hatta beni de geçsin. Çünkü onun çok büyük emeği var. Her sabah sizlere haberi, gerçekten gerçek haberi, haber değeri olan haberleri size vermeye çalıştı. Yeliz kardeşim namuslu gazetecilerden bir tanesidir. Lütfen sesine sözüne kulak verin. Murat Sevinç çok değerli bir akademisyendir. Yazılarına kıymet verin. Kemal Aydoğan çok benim kadim dostum, kardeşimdir. Ana baba ayrı kardeşimdir. Çok değerli bir tiyatro insanıdır. Değer verin. Moda sahnesi gibi onlarca sahne var İstanbul'da. Onlara sahip çıkın. Sanatın her türünden nitelikli insanların ne olur gücünüz varsa destekleyin, e, takipçisi olun, e, onları kucaklayın. Çünkü gerçekten yine de bu dünyada eğer bir pencere açılacaksa, e, bunu bir aidiyet duygusuyla söylemiyorum. Gerçekten sanatın, sanatçının idealizme bağlı olarak kendisini ateşe attığı e, bu değerli alandan çok düzgün insanlar çıktığını biliyorum. E, bizim, benim ve diğer benzer arkadaşlarımın parayla, ikinci evle, üçüncü arabayla işi yok. Ne olur buna inanın. Herkes için söylemiyorum çünkü ticari iş yapanları bir kenara koyuyorum. Onlar zaten ticaret yapıyor. O her şeyin, her şeyin faturası var. Onun da faturasını alıp ödüyorlar. Benim e, sizlerle alışverişim gerçek üzerine olabilir. Gerçeği mizahın imbiğinden geçirerek aktarmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü çok acılı günlerden geçiyoruz. Çok acılı bir coğrafyadayız. Sizleri gülmecenin, e, burada belki gülmece biraz e, merhem gibi yarayı, ağrıyı alıyor, acıyı dindiriyor. Tamam, çözüm olmayabilirim ama hiç olmazsa gününüzün güzel geçmesini sağlıyorum. Ve bu arada bu güzel geçmesini sağladığım gününüzde size bir ışık tutabilirsem amenna. Yani Bir kapı açarsam diye düşünüyorum. Tek derdim o. Acaba bir de böyle sorsak mı bu soruyu diye. Yaptığımızı bir şaklabanlık olarak görenler olabilir. Soytarılık olarak değerlendirenler olabilir. Siz onlara aldanmayın. Ee, mizah zeka işidir. İşidir. Yapan içinde, alan içinde zeka işidir. Acıya herkes tepki verebilir. Yani birini kaybettiğimiz hepimiz ağlarız. İğne battığımız hepimizin canı yanar, akla ihtiyacımız yok. Ama espriyi anlamak zeka işidir. Yapmak zeka işidir. Sadece burada kıymetlendirilmesi gereken şey esprinin niteliği, kalitesi. Ee, yüz bin değerli takipçi, Twitter'da iki yüz seksen bin küsür takipçi, Instagram'da yetmiş bin küsür takipçi, yüz beş bin küsür Facebook'ta takipçi. Değerli insanlarsınız. Ne olur bu sesimi her biriniz öyle şekilde düşünün. Bir aidiyetle YouTuber'lar ve YouTube'cular, Facebook'cular, Instagram'cılar, Twitter'cılar değil. Sosyal medya bizim için bir alandır. Özgürleştiğimiz bir alandır. Televizyon patronlarından kendimizi kurtarabildiğimiz bir alandır. Burada tek patron var, o da halktır, millettir, insanlıktır, diğer haber olmayan canlılardır. Biz onların sözcülüğünü, köpeğin, kedinin, insanın, dağdaki ağacın, yıkılan bir binanın, bir tarihi eserin, onların sözcüsüyüz burada. Kendimiz bir açıdan böyle ermişler değil ama adamışlar diyelim. Adamışlar yurdunun fertleriyiz. Çok kendimizi ulvi bir yere koymak istemiyorum. Yaptığımız işi ne olur e, takdir ettiğinizi biliyorum, sevdiğinizi biliyorum. Ne olur destekleyin ve bu sesi çoğaltmaya yardımcı olun. Derdim e, skoru çoğaltmak değil. Dinleyen, anlayan sayısının çoğalmasını sağlayarak uyanışın kapısını ardına kadar açmak. Ne olur artık silkinin ve ayağa kalkın. Bu ülkenin güzel insanlara ihtiyacı var. Biraz kıpırdanışa ihtiyacı var. Biliyorum olup bitenler sizin belinizi büktü, umutsuzluğunuzun derecesini artırdı. İstekleriniz belki azaldı. Ayağa kalkmak isteğiniz yok. Bir şey yapma arzunuz yok. Ne olur direnmek, direnmek, direnmek zorundayız. Ve biz bunu başaracağız. İyi insanlar, yani derdi şahsi menfaatleri olmayan bu topraklar için, bu gezegen için, bu evren için, bu galaksi için daha da geniş düşünen varlıklar el birliği ve el birliğiyle bir araya geldiğimizde biz çok işin üstesinden gelebiliriz. Tekrar çok teşekkür ediyorum sizlere.
Bu yüz bininci abone dolayısıyla yaptığım bir söyleşi. Akabinde yani bu e, videodan sonra muhtemelen daha e, sabaha e, dinç kalkıp bir Raif abi skeci çekeceğim sözünü veriyorum. Çünkü Raif abinin e, Almanya'da beni beklediğini biliyorum. O telefon görüşmesinin ardından güzel bir skeçle sizlere merhaba diyeceğim. İnşallah yüz binlerin sayısı artar, milyonlar olur. Bu ülke tekrar kurtuluşunu yaşar. Güzel günlerin kapısını sağ sol demeden, inançlı inançsız demeden, örtülü örtüsüz demeden e, bir arada başarır. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere tekrar. Çok sevmem bu tür böyle e, ağdalı sözler söylemeyi ya da işte konfetiler falan patlamıyor, görüyorsunuz burada. E, sadece sizlerle sevincimi paylaşmak, paylaşmak istedim. Bir de teşekkür etmek istedim. E, çok teşekkür ederim. Bana küfredenlere de teşekkür ederim. Yani tetikçilere de teşekkür ederim. Benim e, beni anlayan, dinleyen e, diğer insanlara, özellikle onlara çok teşekkür ederim. E, kötü bir niyetim olmadığını biliyorsunuz. Bir çıkar hesabı gütmediğimi biliyorsunuz. Patronumun olmadığını çok iyi biliyorsunuz. Patronum sadece sizsiniz. Yani bu ülkenin evlatları benim patronum. Sizlerin sözünüzün dışına çıkmayacağım. Buradaki tek kıstasım var. E, alçaklara uşaklık edenler patronum olamaz. Yandaşlar patronum olamaz. E, aynı yolda gitmemiz şart değil ama bu ülkenin iyiliğini isteyen herkesle e, birlikte olacağımın sözünü verebilirim. Patronsuz bir dünyayı gerçekleştirmek dileğiyle bizim patronlara ihtiyacımız yok. Biz halledebiliriz. Yani bir denizi, bir dağı, bir ağacı birlikte var edebiliriz. Onların nimetlerinden birlikte faydalanabiliriz. Beş katlı apartmanı olanla gecekondusu olan, beş katlı apartmanı olanla sokakta yatan. Biz bu balansı şöyle kurmak istiyoruz. Beş katlı apartman olan güzel insan, beş katın beşinin de ne yapacaksın? O apartmanda kalan binaların dairelerini olmayanlara veriver. Öteki tarafa hiçbir şey götüremeyeceksiniz. Bakın ben bunu öteki tarafa gidenlerden biliyorum. Çünkü bir kısmını ben toprağa verdim onların. Sizler de verdiniz birçok insanları toprağa. Hiçbiriniz e, mezarınıza o katlı apartmanlarınızı, çok paralarınızı götüremediniz. Götüremeyeceksiniz de. Madem götüremeyeceksiniz niye elinizde tutuyorsunuz? Ne olur sokakta kimse kalmasın. Yoksul kimse olmasın. Kimse kimseye muhtaç olmasın. Kimsenin muhtaç olmadığı bir dünya çok erdemli bir dünyadır. Çünkü insanlar muhtaç olduğu için size ağız eğmek zorunda kalıyorlar. Gözünüzü seveyim ya. Çok olan az olana versin. Az olan hiç olanla paylaşsın.
Böyle bir dünya mümkün değil midir? Burada ne siyahın beyazla, ne Alevinin Sünniyle, ne Kürdün Türk'le derdi olmaz. Ben biliyorum ki, ben oturdum çünkü. Yunanlı dostlarım var, sohbet dostlarım, Ermeni dostlarım var, Kürt kardeşlerim var. Şimdi buradan aman Kürt kardeşlerim dedim, niye dostlarım? Yunanlı kardeşlerim, Ermeni kardeşlerim, Kürt kardeşlerim var, Yahudi kardeşlerim de var, Müslüman kardeşlerim de var, İnancı olmayan kardeşlerim de var. Ben ırkınızı, dininizi, dilinizi sorgulamam. İnançla ilgili sorun Allah'la sizin aranızda. Hiç karışmam. Çünkü hesabı ona vereceksiniz. Ama bu toplumun içinde ya da bu dünyanın içerisindeki hesap ölçülebilir bir hesaptır. Eğer uygar insansınız, insansanız aynı kırmızıda duracaksınız benimle beraber, aynı yeşilde geçeceksiniz. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lancılar olmayacak bu dünyada. Hesabımız budur. Bütün insanların onurları eşittir. Onur düzleminde eşitiz. Mesleklerimiz farklı olabilir, titirlerimiz farklı olabilir, makam mevkilerimiz farklı olabilir ama onur düzleminde eşitiz ve kardeşiz kardeşim. Bunun dini, dili, ırkı, rengi, mezhebi olmaz. Bunun kavgasını yapmayacağız. Eğer böyle düşünüyorsanız benimle daha mutlu olabilirsiniz. Benimle kalmaya devam edin. Böyle düşünmüyorsanız ben yanlış bir insanım sizin için. Şimdiden ayrılalım sizinle. Ama umarım bir gün bu düşünceye gelirsiniz. Bu dünyada yaşamak için e, kediyi de köpeği de ağacı da börtüyü de böceği de kardeş bilen insanlarla yola çıkmak zorundayız. Bu dünya hepimize yetecek bütün olanaklara sahip. Sadece bu olanakları bazı insanlar çoğunu kullanmak istiyorlar. Biz buna karşıyız. Kullanma kardeşim. Sen daha çok yeme ne olur. Herkes yesin. O denize hep beraber girelim. O dağa hep beraber çıkalım. O ağaçtan meyveyi beraber toplayalım. O kediyle, köpekle, tavşanla beraber yaşayalım. Mümkündür. İnanın mümkündür. Kavgaya dövüşe gerek yok. Biz tabanda birleştik, farkındasınız. Sorun tavandakiler. Yani bizi yönetmek isteyenler bu aldatıcılarla, milliyetçilik gibi, din gibi, ırk gibi, mezhep gibi kavgalarla bizi kandırarak birbirimize düşürüyorlar. Farkındaysanız tabandakiler sürünüyor. Tabandakilerin tavandaki sözcüleri rahat yaşıyor. Bunu her biri için söyleyebilirim. Her mezhebin şeyhi şıhı var, merak etmeyin. Her düşüncenin, ideolojinin patronları var, merak etmeyin. Onlar beş yıldızlı, çok yıldızlı otellerde yaşıyorlar. Siz aşağıda sürünüyorsunuz. Sorun yukarıdakilerle aşağıdakilerin sorunudur. Yukarıdakiler aşağıdakileri hükmetmek için aşağıdakilerin aşağıda kalmasını sağlamak üzere kurdukları argümanlarla yönetiyorlar. Bu milliyetçilik oluyor, Türklük oluyor, Kürtlük oluyor, Alevilik oluyor, Sünni İngilizlik oluyor. Her neyse, her ne zıkkımsa o oluyor. Bizi böyle yönetiyorlar. Ne olur buna teslim olmayın. Bu uzun ve sıkıcı videonun nedeni kutlamaydı ama ben oradan buralara kadar geldim. Sizlerle daha uzun süreler birlikte olacağımızı düşünüyorum.
Benim derdim kardeşlikten öte bir şey değildir. Bu dünya barış dünyası olabilir. Bu dünya halay çektiğimiz bir dünya olabilir. Bu dünya bizim gülüp eğleneceğimiz, sokakta hangi saatte olursa olsun özgürce dolaşacağımız bir dünya olabilir. Bu mümkün elimizde. Sabırla, inatla ve kavga etmeden. Birbirimizin kafasını gözünü kırmadan, konuşarak, anlaşarak başarabiliriz. Sizleri çok seviyorum. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Tekrar teşekkür ederim yüz binler. Hoşça kalın.